Şampiyonlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tokat'ta düzenlenen Alt Minikler Türkiye Şampiyonası'nda Toprakkale Belediye'mizin spor merkezinde yetişen Toprakkale'li çocuklarımızın yetiştiği bu merkezde Türkiye Şampiyonası'nda 11-12 yaş grubunda Türkiye birinciliği, Türkiye ikinciliği ve Türkiye üçüncülüğünü aldılar. Gerçekten yürekten tebrik ediyorum. Bugüne kadar herhalde bir ilçede spor alanında gösterilmiş istisnai diyebileceğimiz başarılardan biri. Ben gerçekten kaymakamımızı, belediye başkanımızı, hocalarımızı, bu işin kahramanı sevgili çocuklarımızı yürekten kutluyorum. Alınlarından öpüyorum. Allah başarılarını daim etsin. Yolları hep açık olsun. Sevgili çocuklarımızın başarılarıyla hep gururlanıyoruz. Allah bize bu gururu hep yaşatsın inşallah.